Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim motoru, köydeki motoru göstereceğim. Tellememin nedeni yağsını, filtresini falan değiştiriyorum motorun. O yüzden telliyim. Aklıma da şimdi geldi açmak. Şimdi KTM 450'lik SXF yağsını akıttık. Yağ filtresini değiştiriyoruz. Aküsünü değiştireceğiz. Aküsü şurada. Şu aküsünü değiştireceğiz. Şunu şuraya atalım. Burada bir tane de Suzuki var. Suzuki. Burada bir Polaris. Bir tane SYM. Bu da 450'lik Suzuki. Evet. Şimdi sizi yanımızda şöyle izleyin bak. Şunun şeyini bir takalım. Üstümde hiç müsait değil ama yapacak bir şey yok. Bu filtreyi çıkarttığım yer. Yağ filtresini. Evet, yağ filtresini de sıkalım kapağını. Heh, sıktık. Şimdi onu sıktık, onu yaptık. Şimdi sıra aküde. Şunları bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim, döneyim size. Evet arkadaşlar, aküyü sökelim. Muhtemelen aküsü komple bitmiş. Şu aküsünü sökelim bir. Şunu sökelim.
Eski akü. Bu da yeni aküsü. Evet. Hava filtresini de söktük. Şu kapkara şey. Hava filtresinin yenisi. Bu da yenisi. Bunu şuradan sokuyorsun.